İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. iki bin yirmi bir yılının son haber bülteniyle karşınızdayız. iki bin yirmi ikiye saatler kala ışıl ışıl parlayan kentimizin farklı noktalarında konserler düzenleniyor. Cumhuriyet Meydanı'nda D J Suat Ateşdağlı, Buca'da Madrigal, Bornova'da Gripin ve Karabağlar'da Feridun Düzağaç İzmirlilerle buluşacak. Yılbaşı kutlamaları kapsamında metro, tramvay ve vapurlarda tüm gece kesintisiz sefer uygulanacak. Ayrıca İzmir Büyükşehir Belediyesi kentte güvenli ve huzur içinde bir yılbaşı gecesi geçirilmesi için tüm önlemleri aldı. İzmirliler otuz bir Aralık gecesi her türlü şikayet ve talep için yirmi dört saat çalışan Hemşeri İletişim Merkezi'nin dört yüz kırk dört kırk otuz beş numaralı hattını arayabilecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri yeni yıl öncesinde denetimlerini sıklaştırdı. Kent genelindeki market, manav, pastane, fırın ve kuru yemişçilerde güvenilir gıda ürün kontrolleri yapan Zabıta Dairesi Başkanlığı yeni yıl gecesi de kentte huzuru sağlamak ve trafikte oluşabilecek aksaklıkların giderilmesi için yirmi dört saat görev yapacak. Zabıta Trafik Şubesi ise güvenli trafik akışını sağlamak için denetimlerini sürdürüyor. Ekipler yılbaşı gecesi ticari taksilerin kısa mesafede yolcu almadığına ilişkin şikayetleri de değerlendirecek. dört yüz yirmi üniversiteliye barınma desteği sağlayan ve ihtiyaç sahibi beş bin aileye de üniversitede okuyan çocukları için öğrenim desteği sunan İzmir Büyükşehir Belediyesi, şimdi de Ege Üniversitesi ve dokuz Eylül Üniversitesi'nde sabahları ücretsiz çorba ve akşamları ücretsiz akşam yemeği dağıtımına başladı. Uygulama kısa süre içinde Katip Çelebi Üniversitesi Çiğli Kampüsü'nde de başlayacak. Sosyal Projeler Dairesi Başkanlığı bünyesinde başlatılan İzmir Gençlere Kucak Açıyor projesi kapsamında ise hem barınma desteği sağlanıyor hem de kent turlarıyla gençlerin İzmir'i tanımaları sağlanıyor. Ayrıca UKOME kararıyla ulaşımda öğrenci tarifesine herhangi bir zam yapılmayacağı açıklandı. Afetlere karşı dirençli kent inşa etme vizyonu doğrultusunda çalışmalarını sürdüren İzmir Büyükşehir Belediyesi, parklardaki kent mobilyalarını afet durumlarında halkın barınma, enerji ve temel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yenilemeye başladı. İlk uygulama otuz Ekim depreminde hayatını kaybeden yüz on yedi kişi anısına deprem anıtının açılışının yapıldığı Bayraklı'daki Hasan Ali Yücel Parkı'nda hayata geçirildi. Başka bir tarım mümkün vizyonu doğrultusunda küçük üreticiye desteğini sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Dikili'de yetiştiricilik eğitimlerini tamamlayan otuz yedi üreticiye yüz kırk üç küçükbaş hayvan hibe etti. Böylece kırsal kesimde hayvancılığı desteklemek için bugüne dek dört yüz ikisi kadın, üç bin yüz yetmiş iki üreticiye toplamda on iki bin üç yüz altmış üç hayvan dağıtılmış oldu.
Mahallelerde kitaba erişimin sağlanması için muhtarlık ofislerinin bir bölümü kütüphaneye dönüştürülmeye başlandı. Konak'ta Lale ve Göksu mahallelerinde ilk örnekleri oluşturulan kütüphaneler kısa sürede mahalle sakinlerinin uğrak yeri oldu. Ücretsiz internet hizmetinin de bulunduğu mini kütüphaneler hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından ilgi gördü. iki bin yirmi birin son haber bülteniyle ekranlarınızdaydık. Yeni yılda hep İzmir kadar güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.